Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir hafta sonu ve yine güzel bir gezi planımız var. Bir Erzincan turu atıp gece kamp yapıp ondan sonra dönmeyi planlıyoruz. Duramadı abi. <laughs> Evet, nerede kaldık, ne anlatıyorduk? Böyle spontane gelişen bir durumla eee, Erzincan duraklı kamp yapmalı, böyle bir gece kalmalı. Güzel bir hafta sonu planımız oluştu. Ee, aniden gelişti. Şimdi hep beraber Erzincan'a kamp alanına gidiyoruz. Şöyle aslanları çekelim. Özel halk otobüsü. Evet, içeride biz konuşuluyoruz şu anda. İşaretle göstererek bak bu çok hızlı falan diyorlar. Sonra Tolga abi sonra seni gösterdiler. Ali abi sonra seni gösterdiler. Niye beni en son gösterdiler? <laughs> Ya senin canın yeren. Tol- Tolga abi bunu ama istop ettirme, tamam. <laughs> Hadi gidelim. Gelin kurbanlar, gelin gelin gelin. Geçin dedi. Hayret. Yanaş abi arkasına. Sakın gelmeyin. <laughs> Ali abi duyulur. <laughs> Hadi bakalım. Muhammed abi sen tam oldun ha. Güzel oldu yani. Çantalarla, evet. Çağlayan Şelalesi sol tarafta mı abi? on beş kilometre sonra. Plaka ne? yirmi beş mi? yirmi dört. yirmi dört.
Ergan Dağı Kayak Merkezi. Git git diyor, git diyor, git. Çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Abi her yerde geçiş önceliği var. Gerçekten diyorum ya. Vallahi. Haha. Bizi karşılamaya gelmişler abi. Biz korna çalın, bir korna çalın. Ne diyor? Olur. Tamam yok gel. Abi biz gidemeyeceğiz. <laughs>
Abi normalde yasak da çok yavaş.
Olur. Tamam. Teşekkür ederiz.
Başkana ait.
Ya çok güzel aktivite oldu var ya.
Şöyle bir Ergan Dağı'nda kapanış yapalım abi. Dün akşam burada konser vardı. EmreFel konseri. Bura bayağı kalabalıktı. Şurada karşıda hemen kamp yaptık. Bugün kamplar ve organizasyon falan devam ediyor. Ama mesai sebebiyle biz yola koyuluyoruz. Şimdi Erzurum'a doğru yola koyuluyorum abi. Hadi bakalım. Saat kaç? dokuz kırk yedi. O manzarası da çok güzelmiş ya. Şuraya baksana. Harika. Abi neler oldu? Şöyle ufaktan anlatalım. Dün ani bir kararla Erzincan'a gelmeye kararı aldık. Burada Ergan Dağı'nda, Erzincan'da Ergan Dağı'nda etkinlik vardı. Kamplı falan. Çok güzeldi. Dün eğlendik. Güzeldi. Güzel geçti. Kampımızı yaptık. Çadırımızı kurduk. Yine devam ediyor etkinlikler bu arada. Üzücü bir dönüşle günü kapatıyoruz. Ve Erzurum'a giriş yapmış bulunuyoruz. Yorucu bir yolculuktu dönüş için ama yine de güzeldi. Bugün de günü böyle kapatıyoruz. Yine yorucu bir hafta sonuydu ama çok güzel değişiklik oldu. Değdi yani. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videodan abone olmak çok önemliymiş. Bir de aboneliğinizi alırsam çok tatlı olur. Herkese teşekkürler.